Herkese merhaba. Bu videoda özellikle Brent petrolden hareketle petrol fiyatlarının son dönemdeki hareketini, bu hareketin arkasındaki dinamikleri ve yarınki OPEC Plus toplantısından çıkabilecek kararları anlatmaya çalışacağım. Brent petrolün son üç yıllık grafiğine baktığımızda ciddi dalgalanmalar yaşadığını görüyoruz. Korona öncesi normal dönemde özellikle iki bin on dokuz yılında yetmiş dolar civarında fiyatlanan emtianın iki bin on dokuz zirvesi yetmiş beş nokta altmış seviyesindeydi. Akabinde iki bin yirmi yılının başıyla beraber hayatlarımıza giren pandemi gerçeğiyle ilk çeyrekte çok hızlı bir düşüş yaşadı. Hatta Brent petrol on altı dolar seviyesine kadar düştü. Hatırlayacaksınızdır, W T I petrolde vade sonu öncesinde Nisan ayında eksi seviyeler dahi görülmüştü. İşte aynı dönemde Brent petrolde on altı dolara kadar geriledi. Sonrasında hükümetlerin ve merkez bankalarının aksiyona geçmesi ve büyüme beklentilerinin toparlanmasıyla petrol fiyatlarında yukarı yönlü trend izledik. Brent petrol iki bin yirmi bire ise çok hızlı başladı. Sene başından bu yana yüzde yirmi iki civarında primlendi. Hatta Şubat ayı sonunda altmış yedi yetmiş seviyesi görüldü ki bu da yüzde otuz bir buçuk gibi çok ciddi bir prim anlamına geliyordu. Peki son dönemdeki yükselişin sebepleri arasında neleri sayabiliriz? İlk olarak olumlu büyüme beklentileri ve aşı programlarının global çapta başarılı olacağına dair umut fiyatları destekliyor. Diğer yandan stoklar rekor seviyelerde olsa da hızlı bir düşüş trendinin başladığı görüldü. Özellikle Ocak ve Şubat aylarında hem Amerika'da hem de Rusya'da mevsim normallerinin altında seyreden hava sıcaklığı ve sert mevsim koşulları üretimi sekteye uğrattı. Ayrıca yapılan tahminlere göre talebin de artmasına sebep oldu. iki bin yirmi yılında pandemi endişeleri sebebiyle üreticilerin erteledikleri yatırımların olası bir arz şokunu göğüslemekte ellerini zayıflatacağı gerçeği de fiyatları yükselten başka bir etken oldu. Tabii ki Suudi Arabistan'ın OPEC kararından bağımsız gönüllü olarak üretimini günlük bir milyon varil azaltmış olması da trende etkisini vurgulamadan geçmek imkansız. Bu grafikte kabaca Brent petrol fiyatlarıyla Amerika Tüketici Fiyatları Endeksinin ilişkisini göreceksiniz. Beyaz çizgi Brent petrol fiyatları ve turuncu çizgi de tüfe. Özellikle Fed'in uzun vadeli yüzde iki enflasyon hedefini tutturabilmek için cari enflasyon seviyesinin uzunca bir dönem yüzde ikinin üzerinde kalmasına izin vereceğini açıklaması emtia fiyatlarını yükseltti. Grafikte kırmızı yatay çizgi yüzde ikilik tüfeyi gösteriyor. Bundan sonrası için tüfenin yüzde ikinin üzerinde olduğu dönemlerde petrol fiyatlarının hareketine bakmak faydalı olacaktır. Piyasada gittikçe daha fazla kurumdan emtia süper döngüsü, enflasyon hedge'i olarak hem enerji hem tarımsal emtiaların kullanılabileceğine dair raporlar okumamızın arkasında da aslında bu ana fikir var. Piyasadaki beklenti iki bin yirmi bir sonunda petrol fiyatlarının altmış sekiz yetmiş bir dolar bandına oturması.
Hemen hızlıca piyasadaki oyuncuların pozisyonlarına bakalım. Bu grafikler bir hafta geriden gelmekle beraber hem Brent petrolde hem de W T I petrolde spekülatif pozisyonların rekor seviyelerden uzak olduğunu, pozisyonların artması için hala yer olduğunu gösteriyor olabilir. Son olarak gelelim yarınki OPEC Plus toplantısına. Yılın en önemli OPEC toplantısı olabilir. Hindistan OPEC'i yüksek fiyatlara karşı aksiyon almaya çağırırken Rusya ve Suudi Arabistan'ın farklı yaklaşımları olduğunu görüyoruz. Rusya, üretimin kademeli olarak arttırılmasından yana. Rus yetkililer mevcut piyasa fiyatlarının yüzde seksen talep etkisiyle yüzde yirmi arz etkisiyle oluştuğunu vurguluyor. Bu sebeple fiyatların seksen dolar üzerine çıkması durumunda talebin bundan olumsuz etkileneceğine ve sektörün zarar göreceğine dair endişeleri var. Şu anda piyasada günlük beş yüz bin varil arz açığı olduğunu tahmin eden Rus cephesinin OPEC'in üretim seviyesinin artmaması durumunda bu açığın büyüyeceğine ve fiyatları dengeden uzaklaştıracağına dair yaklaşım öne çıkıyor. Suudi Arabistan'ın ise petrol talebinin hala istenilen düzeyde olmadığı, üretim seviyeleri hakkında temkinli olmak gerektiği açıklamalarından kota artışına çok sıcak bakmadığını biliyoruz. Suudi Arabistan'ın bir milyon varillik ekstra kesintiden vazgeçmesi ve kartelin geri kalanının günlük beş yüz bin varillik artışta anlaşması şu anda piyasadaki genel beklenti. Bu beklentinin üzerinde bir üretim artışı kararı çıkması fiyatlara olumsuz yansıyacaktır. Nisan ayında artışta anlaşılması durumunda Mayıs ayında üretim artışının seviyesinin örneğin beş yüz bin varilden bir milyon varile çıkarılıp çıkarılmayacağı da takip edeceğimiz bir başka aksiyon olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Petrolle ilgili pozisyon almak isteyen yatırımcılar hem T M I platformumuz üzerinden futures işlemleri hem de Meta platformu üzerinden Brent petrole dayalı C F D işlemleri yapabilirler. Tekrar teşekkürler.